Merhaba sevgili arkadaşlar, bir video ile daha beraberiz. Bugün Varşova'ya bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Varşova'da çok fazla vaktim yok aslında. Sadece böyle bir gün, bir buçuk gün kadar bir vaktim var. Bazı işler için oraya gidiyorum. Ama size bu bir, bir buçuk günü bir vlog şeklinde yansıtmaya karar verdim ki siz de Varşova'yı görün. Daha önce Varşova ile alakalı video çekmemiştim. Hadi şimdi yolculuğumuza başlayalım. Güzel bir tren yolculuğundan sonra Varşova'ya ulaştık. Güzel diyorum ama ufak bir olay yaşandı trende. Bizim kompartmanda oturan iki arkadaş ufak bir itişme yaşadı. Tuhaf bir anda açıkçası ama neyse sonunda tatlıya bağlandı. Şimdi bir gece kalacağız Varşova'da dediğim gibi. Airbnb tuttuk. Size de tavsiye ederim. Özellikle bir gece geliyorsanız gecelik için otellerden çok daha uygun fiyatlara geliyor Airbnb kiralamak. Şimdi oraya doğru gidiyoruz, bakalım nasıl bir Airbnb evi bizi bekliyor. Tuttuğumuz ev şu karşı apartmanda. Aslında son derece merkezi bir yer seçmeye çalışmıştım zaten. Burada balkondan Varşova'nın ikonik binasını görebileceğiz. Şöyle bir manzaramız var. Varşova turumuza ufaktan başladık. Her yerde olduğu gibi burada da merkeze doğru yola çıktık. Varşova nasıl bir yer? Burası da aslında diğer Polonya şehirlerinden yapı olarak çok da farklı değil. Daha büyük, daha fazla böyle plaza falan görürsünüz. Ama aynı sakinlik, aynı insan davranışları burada da mevcut. Demin arkamızda, bu arada çok da güzel böyle parklar falan var. Merkeze giderken içlerinden geçebilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Demin böyle güzel bir entelektüel aslında event'e denk geldik. Böyle bir yazar söyleşisi falan vardı. Çevresinde de kitap satan kiosklar yapmışlar. Gayet keyifli bir pazar aktivitesi. Ve burada da tabii ki sokak sanatçıları. Şöyle arkamda görebilirsiniz. Güzel bir anıt yapmışlar. İçeride iki asker nöbet tutuyor.
Varşova'nın merkezine geldiğinizde size tabii ki bu caddeden bahsedecekler ve bu cadde bu gördüğünüz noktadan başlayıp böyle soluma doğru döneyim aşağı kadar uzanan çok uzun, yaklaşık belki bir 2-2,5 kilometre, sallamayayım ama 2 kilometresi var. Böyle bir cadde. Bu cadde üzerinde her türlü aktiviteyi bulabiliyorsunuz ve bunun sonu da tabii ki Old Town'a bağlanıyor. Şimdi biz bu caddeden yürüyeceğiz. Tabii sürekli kayıt halinde olamayacağım ben çünkü 45 dakikayı falan bulur herhalde video. Ama böyle göstermeye değer gördüğüm böyle ufak tefek küçük yerleri sağlı sollu bir şekilde size göstererek anlatmaya çalışalım. Bakalım neler göreceğiz bu caddede. Wrocław'da karşımıza çıkan pek çok mekan aslında burada da var. Mesela demin <laughs> yanından geçtik, Pijana Vişnia vardı. Tabii bizim tatlı ve kahve meraklısı olduğumuzu belki öğrenmişsinizdir. Şimdi şurada Cheesecake Corner diye bir yer gördük. Buraya kadar gelmişken de bunların cheesecake'ini denemeden olmaz. Kurabiyeler de var arkadaşlar. Peanut butter 4.90, healthy cake diye bir şey yapmışlar. Brownie 7.90. Ne aldığımızı göstereyim. Klasik double espresso, New York cheesecake, mini New York cheesecake aslında ben slice olarak daha büyük istemiştim ama sanıyorum bu şekilde <laughs> servis ediyorlar. Bir de şu ev yapımı İtalyan kurabiyeleri cantuccini, bunlardan aldık. Son derece tatmin edici bir cheesecake deneyiminden sonra turumuza devam ediyoruz. Gerçekten tavsiye ettiğim bir mekan oldu bu arada demin gösterdiğim yer. Amerika'dan sonra ve tabii ki Elis'in yaptıklarından sonra <laughs> yediğim en iyi cheesecake olabilirdi. Hem kıvam hem de lezzet açısından tavsiye edilir. Şimdi Varşova'nın Wrocław'dan farkı nedir arkadaşlar? Ben bir kelimeyle, eğer bana bir kelime söyle derseniz ben buna seçenek derim. Tabii burada da büyük şehir olmanın farkı ortaya çıkıyor yani. Burada 2 kilometre yol boyunca sağımızda solumuzda dünyanın her yerinden Türk dahil, dünyanın her yerinden mutfakları güzel lezzetli bir şekilde bulabiliyorsunuz. Yani Wrocław'daki bu problem aslında problem mi bilmiyorum ama bundan daha önce bahsetmiştim zaten. Yani bir yere kadar gideceğiniz mekanlar bir yere kadar. Ama Varşova'da dene dene bitiremezsin herhalde. Tabii bu cadde var. Bir de bu caddenin böyle paralelleri falan var ki bugün keşfetmemiz neredeyse imkansız. Dolayısıyla büyük şehir olmasının böyle bir avantajı var. Bu gördüğünüz görkemli kapıda Varşova Üniversitesi'nin girişi. Galiba bir iki girişi daha var ama bu galiba ana girişi olsa gerek. İçeriye girerseniz, ki ben girmiştim zamanında, T arkalardan çıkabilirsiniz. Şu orada Chopin Müzesi, Kopernik Müzesi gibi müzeler var tabi. Varşova'nın bir özelliği Chopin ve Kopernik'in de şehri olması. Onların kendine ait müzeleri falan var. Böyle güzel görebileceğiniz yerler var. Bu Varşova Üniversitesi'nden geçerek oralara ulaşabilirsiniz. <laughs> Evet. Bu tarz caddelerden yürürken aklıma hep tabii ki eski sevdiğimiz, bildiğimiz İstiklal Caddesi geliyor. Bence İstiklal Caddesi'nin bunlardan aşağı hiçbir kalır yanı yoktu. Hatta fazlası vardı. Hem konum olarak hem de özellik anlamında. Keşke o İstiklal de böyle eskisi gibi kalsaydı da biz de aynı keyfi alarak orada turlarımızı yapmaya devam etseydik.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me?
Memlekette huzur olunca böyle oluyor arkadaşlar. Yaşına bakmaksızın insanlar böyle sokak ortasında <laughs> dans falan ediyorlar. Ben çok eğlenceli buluyorum bunu. Gerçekten size de aktarmaya çalıştığım şey bu. Özellikle Polonya özelinde. Yani insanların buradaki huzurunu görüyorsunuz. Ben de size zaten yansıtmak istediğim şey de o. Türkiye'den belki de en büyük farkı da bu. Old Town'un girişine doğru böyle bir yere rastladık. Daha önce gördüm mü hatırlamıyorum. Traditional Fair diyor. Bakalım içeride neler var. Yani büyük ihtimalle Polonya kültüründen şeyler bulabiliriz. Tabii biraz pahalı da olabilir ama yine de şöyle bir göz atmak istiyoruz. Bunlar Christmas marketlerin vazgeçilmezidir arkadaşlar. Genelde bütün Christmas marketlerde bu tarz ev yapımı hayvan maketleri, yani bunlar samandan falan yapılıyor. Bunları bulabilirsiniz. Burada dediğim gibi böyle ev yapımı kolye uçları, bileklikler, broşlar. Biraz antika tabii. Burada kullanılmış kitaplar var. Şurada amber taşından kolyeler. Kehribar yani.
Burada da sıcak şarap satan ufak böyle küçük tatlı bir yer var. Sıcak şarap tabii ki genelde Christmas'ın bir ürünü ama yılın her anında bulabilirsiniz Polonya'da. Futbol severler için şöyle uzaktan da olsa Legia Varşova'nın stadını göstereyim. Bu önümde gördüğünüz yer Legia Varşova'nın stadı. Şu an Old Town'dayız. Burası şu an zoomlu. Biraz zoom'u şöyle yapayım. Bu gördüğünüz Varşova Royal Castle. Bu tarafta zaten Old Town. Kalenin tabii hepsini gezmeye vakit yok. Şöyle hızlıca bir avlusuna girelim. Ben de daha önce girmemiştim. Şöyle bir size de göstermiş olalım. Gayet huzurlu, sessiz, sakin. Dışarıdaki sesi neredeyse tamamen kesen bir avlusu var. Varşova'nın Old Town'u tabii diğer Old Town'lar gibi son derece korunmuş bir şekilde görüyorsunuz. Neredeyse ilk haliyledir diye tahmin ediyorum. Birazdan zaten görürüz yani buradaki binaların üzerinde hangi yılda yapıldıkları yazar. Tahminim 1600'lü yıllardan burada son derece fazla bina olduğu yönünde. Hemen sağ tarafımızda Mimari Müzesi var. Varşova Mimari Müzesi. Binaya bakar mısınız? Evlere baktığınız zaman şunun üzerindeki detaylara bakın arkadaşlar.
That I'm nowhere to find. I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm so.
Arkadaşlar burası 1980 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası olarak korunma altına alınmış. Tabii Varşova'nın bu bölgeleri savaş sırasında komple yıkılınca ve tekrar yapılınca 1980 yılında dediğim gibi UNESCO burayı koruma altına almış. Ve buraya Varşova Müzesi demişler. Şöyle yakınlaşayım. Bu bölge sadece bir yerden oluşmuyor ama böyle işte Old Town var. Güzel binalar falan var. Bunların hepsinin toplamına Varşova Müzesi adı altında dediğim gibi UNESCO koruma altına almış. Ve tabii Wrocław'da da sıkça bildiğimiz, Krakow'dan da bildiğimiz Old Town, klasik Old Town manzarası. Böyle kare şeklinde küçük bir meydan Varşova'da da mevcut. Bilmiyorum, ben şu an yorum yapmayacağım. Aslında yorumlarda sizin ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum. Wrocław'daki yoksa Krakow'daki yoksa Varşova'daki bu Rynek anlayışı hangisi en çok hoşunuza gitti? Yorumlarda paylaşın, fikrinizi belirtin. Ben de merak ediyorum.
I know that I told you we're over. I swear that I'm Sober, just listen, I miss you.
Ufaktan Varşova seyahatimizin sonuna geleceğiz ama videoyu da kapatmadan önce şu an çok güzel bir yerde oturuyoruz. Oranın tavsiyesini vereceğim. Çevresindeki ortamı göstermek istiyorum. Çok güzel, mesela şu an karşımda bir antikacı var. Eğer antika meraklısıysanız zaten Varşova Old Town bu antika ile alakalı ürünleri bulabileceğiniz en iyi yerlerden biri galiba. Orayı şimdi size göstereceğim. Çok güzel bir bisiklet var. O bisikleti zaten görenler hemen tanıyacak, bilecek. Mekanın adını söyleyeceğim. Şu an yanımızda çok güzel, mesela şu an çalmıyor da <laughs> demin çalıyordu. Bir müzik var. Çok güzel bir atmosfer. Hafta içleri anladığım kadarıyla özellikle pazartesi günleri burada açık mekan, kalabalık bulmak birazcık zor. Belki de o yüzden insanlar genelde Krakow ve Wrocław'ı tercih ediyor. Sebeplerden biri bu olabilir. Onun dışında Varşova da son derece güzeldir. Gelinip görülmeye kesinlikle değer bir yerdir. Onun dışında yaşamak sizin tercihinizdir. Hangi şehri beğenirseniz orada yaşamakta özgürsünüz. İşte bahsettiğim antikacı aslında ne kadar nostaljik, ne kadar güzel görünüyor. Onun dışında şöyle sokağı da biraz göstereyim. Çok güzel tatlı bir Old Town sokağı. Aslında videonun başlarında da söylediğim gibi buralar tahminimce 1600'lü yıllardan falan kalma. Varşova'ya ayırdığımız sürenin yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videonun başlığını köyden indim şehre koydum. Tabii Wrocław'dan Varşova'ya gelince böyle bir duyguya kapılabiliyorsunuz az çok. Ve başlıkta da ne demek istediğimi sanıyorum az çok size yansıtma fırsatı buldum. Videonun bu dakikalarına kadar dayandıysanız ve izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Polonya ile ilgili içerikler yaratmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Haftaya aynı saatte başka bir konuyla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.